Merhaba Yay ve yükselen burcu Yay olanlar, ama en çok yükselen burcu Yay olanlar, çünkü ben bütün hesabımı yükselen burcunuza göre yaptım. Yani yine de yükseleninizi bilmiyorsanız bu alanda da hani doğum saatimi bulayım gibisinden bir danışmanlık alma gibi bir planınız yoksa güneş burcunuza göre de dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi iki bin yirmi iki videosuna geçmeden önce bu ilk karşılaşmamızsa kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. iki bin yirmi bir yılından başlayacağım aslında ben. Çünkü Aralık ayında e, önemli etkiler aldık aslında ve uzun vadeli etkiler aldık. on dokuz Kasım'da altı ve on ikinci evlerinizde bir tutulma yaşandı. Demek ki Nisan ve Mayıs'a kadarki süreç bu tutulmalar artık hangi alanlara etki ettiyse o alanlarla ilgili gelişmeler yaşayacağınızı gösteriyor. on dokuz Kasım altı ve on ikinci evlerinizde, yani sağlık evinizde ve iş hayatınızla, kariyerinizle ilgili olan evden tutulma aldınız. Diyebiliriz ki Nisan ve Mayıs ayına kadar sağlığınız, günlük rutininiz, belki çalışma ortamınız, belki de akademik konularla ilgili on ikinci ev hani Jüpiter'in yönetiminde akademik konularla ilgili bir takım değişimler, dönüşümler alacak olabilirsiniz. dört Aralık'ta ise birinci evinizde bir güneş tutulması oldu burcunuzda. Bu da aslında hepimizi yeni başlangıçlara, nasıl diyeyim, yeni başlangıçlara itecek. Hangi alanda bir şeye başlayacak olabilirsiniz? Buradaki en çok etkilenen aslında sizsiniz. Yani fiziksel görüntünüzle ilgili olabilir bu başlangıç. Belki yeteneklerinizle, hobilerinizle ilgili olabilir. E, haritanızda eğer beşinci evde gezegenleriniz varsa, dokuzuncu evinizde gezegenleriniz varsa, yeni bir eğitime başlamak, aşık olmak veya e, çocuklarınızın hayatında güzel şeylerin olması, belki yurt dışına gitmek, yani haritanızda e, nasıl etkiler alırsınız bilemiyorum. Bu alanla ilgili danışmanlık almak isterseniz aşağıya bilgilerimi yazdım. Ve Aralık ayının sonunda Satürn-Uranüs karesi. <laughs> Satürn-Uranüs karesini de biz aslında üç ve altıncı evlerimizden aldık. Burası yakınlarımızın sağlığı ile ilgili olabilir. Belki iş hayatımızla ilgili, belki eğitim hayatımızla ilgili bir konuyu gösterebilir. Ee, ama daha çok bu iş hayatımızla ilgili ani gelişen durumlar yaşamış olabiliriz iki bin yirmi birde. Ve e, bu son durumu gösteriyor. Satürn-Uranüs karesi artık bitti. Yani Aralık ayının sonunda aldık biz bunu, Nisan'a kadar tutulmayla birlikte aslında etkileri sürecek Nisan ayına kadar diyeyim. E, ve artık sağlık evimizde de, artık kardeşlerimizle de, yakın arkadaşlarımızla da, iş hayatımızda da problemler yaşamayacağız. Bir süre için en azından.
Böyle gözüküyor. iki bin yirmi ikide Satürn-Uranüs karesi yok. Belki bu Satürn-Uranüs karesiyle e, sağlığınızla ilgili ya da iş hayatınızla ilgili artık o durum her neyse o alanda e, bir değişikliğe gidilecek olabilir Nisan ayına kadarki süreçte. Terazi burcu yükseliyor yeni yılının, e, yeni yılın haritasında. Bu da aslında sizlerin on birinci evine denk geliyor. Demek ki yeni bir sosyal ortama girebilirsiniz. Online eğitimler alacağınız bir yıl olabilir. Yeni arkadaşlar edinecek olabilirsiniz. İnternet, haberleşme, iletişim, çevrenizin artması gibi etkiler taşıyacak bu. Pek çoğumuz için de yeni projeler, kariyerimizle ilgili böyle yeni kararlar, belki online işler olabilir. on birinci ev bizim aslında hayallerimizle ilgilidir, ideallerimizle ilgilidir. Büyük şans evi de diyebiliriz. on birinci ev güzel bir ev. Yani iki bin yirmi iki biterken belki de ne kadar fazla insanla tanıştım diyebilirsiniz arkadaşlar. Ve iki bin yirmi ikiye girerken Kuzey Ay düğümü altıncı evimizde. Artık yedinci evden çıktı. Geçen sene hayat sizi ikili ilişkilere götürmüştü ve iş hayatınızla ilgili böyle değişikliklere belki nasıl diyeyim cesaret etmiştiniz. Bu yıl ise Kuzey Ay düğümü Boğa'da başladık ve on sekiz ay boyunca da burada kalacak. Bu da demek oluyor ki önümüzdeki on sekiz aylık süreçte artık iş hayatınızla ilgili böyle parlayacaksınız. Hayat böyle sizi iş kurmaya götürüyor olabilir, belki terfiye götürüyor olabilir. Böyle günlük rutininiz, sağlığınız ve iş hayatınızla ilgili ilerlediğiniz bir yıl olacak. Aynı zamanda Venüs Retro <laughs> yeni yıla girerken bu da yirmi dokuz Ocak'a kadar sürecek. Ardından Merkür Retro olacak falan derken Şubat ayında da aslında biz etkilerini hissedeceğiz. Bu retro sizin para evinizde. O yüzden belki biri sizden borç aldı, geri vermedi. Belki hak ettiğiniz bir para var, alamadınız. Yani özellikle para konularıyla ilgili geçmişte kalan bir durumu tekrar açacak olabilir. Geçmişten beklediğiniz bir para varsa bu retroda gelebilir çok yüksek ihtimalle. Ve Jüpiter balıkta yeni yıla girerken Mayıs ayına kadar da balık burcunda kalacak. Özellikle akrepte, yengeçte gezegenleriniz varsa çok güzel etkiler alacaksınız. Jüpiter şanslı, bolluğu, bereketi gösterir ama balıkta belirsiz durumları da gösterebilir. Belirsizlikleri büyütebilir. Özellikle aile hayatınız ya da ev konusuyla ilgili belki taşınmayı planlıyorsunuz ama bir hareket yok. Yani ev ve aile yaşantısıyla ilgili bir belirsizlik de olabilir. Bu bir ev satışı ya da ailenizden birinin sağlık durumuyla ilgili bir belirsizlik varsa bu da Jüpiter'den kaynaklanıyor olabilir.
Jüpiter dördüncü evinizde ev alma, kredi çekme, ailenizle ilgili böyle şanslı etkiler yaratır belki. Ve pek çoğunuzu evlilikle ilgili konulara aslında götürecek olabilir Jüpiter Balık'ta. Mayıs ayından sonra daha güzel <laughs> ama önce Nisan ayındaki Jüpiter-Neptün kavuşumundan başlayacağım. Şimdi Jüpiter ve Neptün'ün kavuşması on üç yılda bir gerçekleşiyor ve yüz altmış altı yıl önce Balık burcunda kavuştular. O yüzden bu özel bir görüntü. Yani ilahi adalet gelecek diyoruz ya, işte bu kavuşumla birlikte geliyor aslında. Ve sizi ev ve aile konuları ile ilgili etkileyecek. Yani eşinizin ailesi olabilir, bu sizin aileniz olabilir. Belki bir ev durumu, ev satışı, belki bir miras konusu olabilir. Bu konularla ilgili adalet yerini bulacak. Ve burası sekiz ve on ikinci eve de aslında üçgen atıyor. Yani kriz evi, para evi, geçmişiniz. Yani buralarda gezegenleriniz varsa çok güzel etkileneceğinizi söyleyebilirim. Mayıs ayındaysa <laughs> Jüpiter Koç burcuna giriyor ve sizin enerjiniz birdenbire artıyor. Çünkü burası sizin beşinci eviniz. Ve e, Yay burcunda e, gezegenleriniz varsa ya da yükseleniniz yaysa e, zaten olmasaydı diğer türlü bu videoyu izlemezdiniz. Buradaki Jüpiter buralara üçgen açı atacak. Belki dokuzuncu eve de atabilir. Eğer Ay burcunuz Aslan falansa mesela. E, bu da demek oluyor ki aşık olacağız. Çocuklarımızla ilgili güzel haberler alacağız. Çocuk sahibi olacağız belki. E, belki hobilerimizle ilgili yeni bir eğitime başlayabiliriz. Pek çoğunuz belki yurt dışından bir haber bekliyor ya da mahkemelik bir durumunuz var. Buralardan güzel haberler bekliyorsunuz. Bu haberleri alacak olabilirsiniz arkadaşlar. Jüpiter Koç'ta, yani bu enerji en çok size yarayacak. Mayıs'ta başlıyor bu transit ve tutulmalarda e, Akrep Boğa hattında olacağı için bu yıl aslında dikkat etmeniz gereken tema sağlığınız. E, çünkü geri kalan her şeyi bir şekilde toparlarsınız. Siz Yay burcusunuz. E, zaten beşinci ev hani güzel, Mayıs'tan itibaren güzel etkiler alacaksınız. Bir de yönetici gezegeniniz olduğu için önce balığa girecek, sonra koça girecek. Bayağı aslında sizler için şanslı ve hareketli bir yıl diyebiliriz. Çünkü Jüpiter bayağı hızlı hareket ediyor. Maşallahı var yani bu yıl. Kasım ayındaysa Mars Retrosu başlıyor. Yani hayatınızda özellikle ikili ilişkiler, evlilik konuları tetiklenecek. Evlenmeyi planlıyorsanız, ilişkide olduğunuz bir insan varsa ya da ikili ilişkiler aslında ve maddi ortaklıklar, böyle değerlendirelim. Bu alanlarda bir değişikliğe gitmeyi planlıyorsanız kesinlikle Kasım'a kadar halletmiş olun.
Kasım'da çünkü biraz böyle geri çekilmemiz gereken bir süreci gösteriyor. Yani e, ikili ilişkiler ve evliliğinizde belki hep emek veren taraf siz oldunuz. E, ya da bir şeyler yaptınız bu alanla ilgili, emek verdiniz, uğraştınız. E, artık karşılığında ne aldığınızı gözlemlemeniz gereken, biraz kendinizi geri çekmeniz gereken bir dönemi işaret ediyor. Ve tabii ki Mars Retrosu yedinci evinizde olduğu için açık düşmanlarınız, geçmişten artık görüşmediğiniz insanlar, çok hoşlanmadığınız insanlarla karşılaşacak olabilirsiniz yaylar. Ama genel olarak baktığımızda güzel bir yıldı. Özellikle kariyer anlamında, para konuları ile ilgili, aşk hayatınızla da ilgili güzel aslında, bilemedim. Dilerim gerçekten de çok güzel bir yıl yaşarsınız sevgili yaylar. Benden şimdilik bu kadar. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.